Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 13 Ekim 2021 Çarşamba. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Yeni nesil blockchain ekosistemi Fintech Unicorn Elrond, web sitesinden ve sosyal medya platformlarından resmi bir açıklama paylaştı ve TwistPay olarak bilinen dijital nakit havalelerinin mevzuata uygun bir şekilde işlenmesine izin veren bir e-para lisansı sahibini satın alacağını duyurdu. Şirket, TwistPay'in bu özelliğinden yararlanarak tam uyumla perakende ödemeler segmentine doğru genişlemeyi planlıyor. Cambridge Alternatif Finans Merkezi tarafından derlenen verilere göre Amerika Birleşik Devletleri Bitcoin hash oranı açısından en büyük pazar payına sahip ülke unvanını elde etti. Madencilik haritası verilerine bakıldığında ise Ağustos 2021'de Amerika'nın aylık ortalama hash oranındaki pazar payı %35.40 olurken ABD'yi Kazakistan, Rusya ve Kanada takip etti. Bir Beyaz Saray yetkilisi tarafından yapılan açıklamaya göre Biden yönetimi kripto paraların risklerini anlamak için başlattığı çalışmaları yoğunlaştıracak. Ulusal Güvenlik Konseyi Uluslararası Ekonomi ve Rekabet Kıdemli Direktörü Peter Harrell, hükümetin kripto paralara yönelik yaptığı araştırmaların ilerleyen süreçte de devam etmesini beklediğini açıkladı. Harrell ayrıca kripto paraların risklerinin olduğu gibi potansiyel faydalarının da olabileceğini ifade etti. Miami Belediye Başkanı Francis Suarez, 2021'in ilk çeyreğinde hükümet çalışanlarına ödemelerini Bitcoin'le yapmayı ve vatandaşların şehir vergilerini Bitcoin olarak ödemesine izin vermeyi planladığını açıklamıştı. Belediye Başkanı bu planını hayata geçirmek için ilk adımları atarak hazırladığı teklifi meclise sunacak. "Kendimizi Amerika Birleşik Devletleri'nin veya dünyanın kripto başkenti olarak farklılaştırmamızı istiyorum" açıklamasını yapan belediye başkanı bu hamlesiyle kripto paralara desteğini bir kez daha yinelemiş oldu. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.